Arkadaşlar merhabalar. Bugün mısır tarlasındayız. Mısır tarlasını bozuyoruz. Ee, buğday için hazırlıklara başlamış olduk artık. Ee, yeni sezonun hazırlıkları başladı diyebiliriz yani. Ee, şimdi arkamdaki ekipmanı zaten tanıyorsunuz. Ee, artık goble dediğimiz ekipman. Daha önceki videolarımda uzun uzadıya anlatmıştım ben bu ekipmanı size. Nasıl işlediğini dahi göstermiştim hatta. Ee, şimdi mısırları biçtik. E, fakat biçim aşamalarını ben paylaşamadım sizlerle. Çünkü çok yoğun bir işim vardı arkadaşlar. Video çekmeye vaktim olmadı <laughs> açıkçası, kusura bakmayın. E, şöyle göstereyim size tarlanın son durumunu. Evet, mısır tarlalarımız şu anda bu şekilde. E, birazdan bu tarla bittiğinde e, buğday tarlasına da geçeceğim. Yani yerine mısır ekmediğimiz geçen seneden kalan buğday tarlasına. E, orayı da gösteririm. Şimdi mısırda şu şekilde sapları kalıyor mısırın arkadaşlar. Görebilirsiniz. Bayağı da kuvvetli kök yapmış şekilde görebileceğiniz üzere. Şimdi goble ile bunları sürerek toprağa karıştırıyoruz. Farklı, yani farklı farklı işleme şekilleri de olabilir tabii. Ama biz hani toprağa çok fazla derine inmeden sürme taraftarıyız. Bakın işte bu kökü böyle çıkarmış goble. Dediğim gibi şu şekilde de sürdüğümüzde bu tarlayı, şimdi bu şekilde sürüyorum ben, yani kuzey güney sürüyorum. Doğu batı sürdüğümüzde de bunlar da daha da parçalanmış olacak. Yerin, yani tarlanın aslında çamur durumu iyi, normal. Bakın bu goblelerin disklerin arasının dolmaması lazım. Dolduğu zaman çalışmıyor. Ee, şu şurada bir hafif dolgunluk görebilirsiniz ama o yürüyünce dökülecek. Ee, görebileceğiniz üzere tarlayı bu hale getiriyoruz. Yani şu halden bu hale geliyor tarla şu anda. Ee, bir de tekrar bu şekilde sürdüğümüzde tam ters istikamete e, daha da dağılmış olacak bu e, kökler diyeyim. Mısır kökleri ve sapları. Şimdi şöyle göstereyim. Bazı yerlerde de makine biçerken bırakmış arkadaşlar. Bunlar da tabii hep zarar ziyan. Yani bunun olmaması için sürekli makinenin başında olup kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi sürüme başlayalım. Daha doğrusu ben başlamıştım da yani devam edelim birlikte isterseniz.
Evet, şu anda sürüme devam ediyorum. Normalde bir önceki tarlada biraz zorlandım açıkçası. Çünkü orada toprak yapısı daha taşlı. Çok fazla taş var tarlanın içerisinde. Ama bu tarla biraz daha kumsal bir toprağa sahip arkadaşlar. Yeterince görebiliyor musunuz arkada bilmiyorum ama hani toprak şu anda gayet güzel bir şekilde karışıyor. Şimdi aslında e, videonun başında söylediğim gibi yeni sezona başladık e, demiştim hatırlarsanız. Yani yeni bir döngüye sıfırdan tekrar başladık arkadaşlar. Daha doğrusu aynı döngüye tekrar başladık sıfırdan. E, buralara yine e, buğday ekeceğiz. Buğdayı biçtikten sonra tekrardan mısır ekeceğiz. Aslında aynı şeyi tekrarlıyoruz. Çiftçilik biraz da sabır oyunu. Öyle diyebilirim yani <laughs> kısacası. Tabii farklı ürünler de e, ekilip yetiştirilebilir. Hani Marmara bölgesinde yetiştirilebilen ürünler. Ama hani biz şimdiye kadar hiçbir şekilde farklı bir ürün yetiştirmedik. Şimdi mısır tarlasını sürerken bu şekilde saplar kalabiliyor. Ee, birlikte birazdan buğday tarlasına geçeceğiz. Ee, oradan da ben e, nasıl bir şekilde tarla onu da sizinle paylaşacağım. E, dediğim gibi o tarla geçen seneden kalma buğday tarlası. Yazın bir mahsul ekmedik oraya. Yani e, buraya nasıl buğdayı biçtikten sonra e, mısır ekmişsek oraya buğdayı biçtikten sonra hiçbir şey ekmedik arkadaşlar. Bu arada hava da öyle enteresan ki yani klimayı açıyorum, üşüyorum, klimayı kapatıyorum, sıcaklıyorum arkadaşlar. Değişik bir hava var yani.
Aslında şeyi de paylaşmak isterdim ama yine ellerim çok yağlı olduğu için paylaşamadım. Ee, bu şimdi ben bu işlemlere başlamadan önce e, traktörün ve ekipmanın e, bakımlarını yapıyorum. Yani yağlanması gereken yerlerini yağlıyorum. İşte e, ne bileyim eksik bir yeri varsa kontrol ediyorum. Kopmuş, kırılmış bir civatası vesaire varsa kontrol ediyorum. Çünkü e, işi işe başladığımda bir arıza çıkarmaması lazım ki işi hızlı bir şekilde halledebilelim. Ve e, ekipmanların her zaman bakımlı olması lazım arkadaşlar. Bunun için de aslında ayrı bir mesai harcıyoruz. Düzenli olarak bakımlarını yapıyoruz. Yani bu niye önemli? Az önce dediğim gibi yani işe başladığımızda bizi yarı yolda bırakmaması açısından bir. İkincisi de e, eğer ekipmanınıza, işte traktörünüze, e, bu aslında her şey için geçerli de işte arabanıza, evde kullandığınız küçük ev aletinize bile iyi bakarsanız e, uzun yıllar size hizmet vermeye devam ediyor. Bir sonraki sürümde e, bunu doğu batı süreceğiz. E, doğu batı sürdüğümüz zaman bayağı bir sarsılacak arkadaşlar. E, çünkü e, biz bu tarlayı karık sulamasıyla suladık. Karıklar çektik. Dolayısıyla e, mısırların ekili olduğu alanlar daha yüksek ve e, mısır sıralarının aralarında karıklar var. Yani engebeli bir arazide e, traktör kullanıyor gibi olacağız. E, o da biraz işi, hem işi yavaşlatıyor hem de kullananı da biraz yoruyor açıkçası. Ama şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir sarsıntı vesaire olmuyor. Sadece dönerken biraz sarsılıyorum, o kadar.
Evet arkadaşlar, e, mısır tarlasını bitirdim. E, şimdi size bahsettiğim e, buğday tarlasındayım. Yani boş olan tarladayım. Geçtiğimiz yıl buğday ekmiştik. E, ama biçtikten sonra yerine herhangi bir şey ekmedik. Şimdi tarlayı size kısaca göstereyim isterseniz. Evet, bu küçük bir parça. Şu şekilde e, görebilirsiniz. Bu buğday e, anızı. Herhangi bir şey ekmedik. Ara ara böyle yabani otlar çıkmış. Şu şekilde. Ee, sürerken de fark şu oluyor arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Ve şuradan da göstereyim. Evet, şu hale geliyor. Şimdi e, farkı görebilirsiniz. Buraya da yine e, bir de bu şekilde e, tekrardan goble çekilecek. Daha sonrasında e, yaylı saban veya işte tırmık çekerek ekime hazır hale getirmiş olacağız. Burayı da bu şekilde göstermiş olayım sizlere. Şimdi bu parça e, son parça değil. Bir tane daha var. E, yine bunun gibi küçük bir parça. E, bunu da tamamladıktan sonra e, işimi bitirmiş olacağım. Yaklaşık bir iki saatlik bir işim kalmış oldu. E, böylece de sizlere veda etmiş olayım arkadaşlar. Daha sonraki hazırlık aşamalarında yine elimden geldiğince video paylaşmaya çalışacağım. E, siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.